Merhaba, ben Selçuk Çetiner. Yanlış insanı sevmek, çoğumuzun yaşamının bir döneminde yaşadığı derin bir duygu karmaşası ve hayal kırıklığıyla dolu bir deneyimdir. Sevgi dediğimiz şey, bazen akıl ve mantık devreye girmeksizin içgüdüsel biçimde yöneldiğimiz bir duygudur. Karşımızdaki kişiye dair işaretleri görmekte zorlandığımız ya da görmezden gelmeyi tercih ettiğimiz anlar olabilir. Yanlış insanı sevmek ise uzun vadede kendimize veya sevdiğimize değil, o duygu yoğunluğuna kapılma ihtiyacına hizmet eden bir durum yaratır. Başlangıçta her şey toz pembe görünebilir, heyecan ve romantizm birbirine karışırken benliğimizin derinlerinde, acaba gerçekten doğru mu yapıyorum, gibi düşünceler belirse de tutkulu hisler bu soruları susturabilir. Zaman geçtikçe kişinin değerleri ve beklentileriyle uyumlu olmayan noktalar gün yüzüne çıkmaya başlar. O aşamada ilişkideki taraflardan biri kendini eksik, anlaşılmamış ya da hata yapmış gibi hisseder. Sevgi, elbette büyük bir güçtür ama doğru şekilde paylaşılmadığında insanın ruhunu yaralayacak bir kılıca da dönüşebilir. Yanlış insanı sevmek çoğunlukla karşımızdaki kişinin karakterine, dünyaya bakış açısına ya da bizim değerlerimizle uyumuna yeterince dikkat etmemekten kaynaklanır. İlişkinin başındaki heyecan dönemi, birlikte olmanın coşkusu ve gelecek üzerine kurulan pembe hayaller, gerçekler yerine hayal gücüne dayalı bir yakınlık yarattığında uzun vadede uyumsuzluklar derinleşir. Bazen ise farkında olmadan kendi içimizdeki boşlukları doldurmak adına birine tutunmaya çalışırız. Bu durumda yanlış sevgiyi doğru bir şeymiş gibi görmek daha da kolaylaşır. Karşımızdaki insanın sözleri, davranışları veya bakış açısı bize hasar veriyorsa, buna rağmen sevgi her şeye yeter diye ısrar ediyorsak, aslında o ilişkiden çok romantik umutlara ya da yalnızlık korkumuza sarılıyoruz demektir. Böyle zamanlarda ayrım yapmak zordur. Duygular ağır basar, mantık geri planda kalır. Ancak aşk ve sevginin gerçek amacı iki insanı birlikte büyütmesi, geliştirmesi, birbirlerinin varlığından beslenen bir bütün olmaya yöneltmesidir. Eğer bu olumlu dönüşüm sağlanamıyor, aksine yıpratıcı ve zorlayıcı bir düğüme dönüşüyorsa ortada bir sorun var demektir. Yanlış insanı sevdiğimizi bazen çok erken bazen de maalesef oldukça geç fark edebiliriz. Erken fark ettiğimizde duygularımıza rağmen ayrılma kararı almak güçtür ama bu, uzun vadede kendimize duyduğumuz saygıyı korumamızı sağlayabilir. Geç fark ettiğimizde ise yaşanmışlıkların ve paylaşılan anıların bıraktığı izler yüzünden ayrılık daha büyük acı verir. Oysa uzun vadede yarım yamalak bir sevgi ya da sürekli çatışma ve çelişki içinde yaşanan bir ilişkiden çekilmek, kişinin kendine verdiği en büyük iyiliklerden biri olabilir.
Bu süreçte açık iletişim ve dürüstlük önem kazanır. Karşımızdaki kişiye karşı tüm samimiyetimizle bu ilişkiyi neden sürdüremeyeceğimizi ya da hangi noktalarda tıkandığımızı ifade etmek, hem kendimize hem de ona karşı bir saygı tutumudur. Sevgiyi sürdürmenin artık mümkün olmadığı, en temel ortak değerlerin ve uyumun yokluğunda inatla devam etmek ancak duygusal tükenmeye yol açar. Yanlış insanı sevdiğimizi kabul etmek, kendimize neden sorusunu sormamızı gerektirir. Belki geçmişteki ilişkilerimizde aldığımız yaralar bizi bu kişiye yöneltti, belki çocukluk dönemi deneyimlerimizde sevgi görme biçimimiz yanlış kodlamalar oluşturdu, belki de korkularımız yüzünden kendimize benzemeyen, sorunlu ya da toksik yönleri olan birine tutunduk. Bu gibi sorulara dürüstçe cevap aramak acı verici olabilir ama ileride sağlıklı ve bütünlüklü bir sevgi ilişkisine adım atabilmenin anahtarıdır. İnsanın kendini tanıması, kendi değerlerini bilmesi, sınırlarını çizebilmesi ve yalnız kalmaktan korkmaması, bir yandan yanlış kişileri hayatımızdan uzak tutarken öte yandan doğru insanlarla karşılaşmamızı ve onlarla anlamlı bir paylaşım kurmamızı kolaylaştırır. Ayrıca, yanlış insanı sevme deneyimi her ne kadar üzücü olsa da bizi büyütebilir. Bu durum bazen hata olarak görülse bile aslında tecrübe hazinemizin bir parçasıdır. Duygularımızın ve beklentilerimizin ne olduğunu, aşk veya sevgi dediğimiz şeyden tam olarak ne beklediğimizi daha iyi anlarız. Geçmişteki yanlış seçimler, gelecekteki kararlarımızda daha seçici, bilinçli ve kendimizde barışık olmamız için yol gösterici olabilir. Bu deneyimler sayesinde insan ilişkilerini, kendi ihtiyaçlarımızı ve başkalarının sınırlarını daha iyi kavrarız. Kimi zaman hayal kırıklıkları, öfke veya pişmanlık yaşanır ama zamanla bütün bunlar yerini sağlıklı bir özgüvene ve bundan sonra neye dikkat etmeliyim, bilincine bırakır. Yanlış insanı sevdiğimizi fark ettiğimizde önümüzde iki temel seçenek belirir. Ya bu ilişkiyi her şeye rağmen sürdürüp kendimizi ve belki de karşımızdakini yıpratacağız ya da onu sevmenin bize zarar verdiğini kabul edip, duygularımızın baskınlığına rağmen gitmeyi tercih edeceğiz. İkinci yol, daha sancılı görünse de uzun vadede ruhsal sağlığımıza ve özgüvenimize daha çok katkı sağlar. Her son, yeni bir başlangıcın da kapısını açar. Yanlış ilişkiyi bitirmek, bize kendimizle baş başa kalma ve gerçekten neye ihtiyaç duyduğumuzu keşfetme fırsatı sunar. Belki bir süre duygusal yıkım yaşarız ama bu yıkımdan sonra ortaya çıkan içsel güç, bir sonraki adımımızda daha seçici, daha gerçekçi ve daha sağlıklı ilişkiler kurmamıza yardımcı olur.
Yanlış insanı sevmek, insanın duygusal serüveninde ağır bir moladır ancak bu mola, kendimizi tanıma ve duygusal olgunlaşma bakımından da dönüştürücü bir değere sahiptir. Temelde önemli olan, her deneyimde olduğu gibi sevginin de kalbimize, aklımıza ve hayatımıza ne öğrettiğini görebilmektir. Karşılaşılan her engel, bir yanımızın eksik ya da güçsüz kaldığına işaret ediyorsa, o yanımızı güçlendirmemize fırsat verir. Doğru insanı bulabilmek ya da gerçek anlamda sevgiyle yaşamak, çoğu zaman yanlışlarla, hüsranlarla ve düştüğümüz yerden kalkmayı öğrenmekte mümkün olur. Bu yüzden kırgınlık ve hayal kırıklığıyla dolu bir ilişki yaşadığımızda, kendimize, neyi görmezden geldim, neyi fazla abarttım ve bu bana ne öğretti, sorularını sormak, gelecekte daha sağlıklı ilişkiler kurmanın yolunu açar. Sonuçta her tecrübe, acısıyla ve tatlısıyla, bizi daha bilinçli ve dayanıklı bir insan haline getirme potansiyeli taşır.